Herkese merhaba. Bugün iyi bir yazılımcıyı harika bir yazılımcıdan ayıran o temel konulardan birine, yani algoritma analizine, derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Mesele sadece çalışan kod yazmak değil, verimli, ölçeklenebilir ve sağlam kod yazmak. Peki, kodumuzun performansını nasıl anlarız, nasıl karşılaştırırız? Ama durun, aklınıza hemen kronometreyi açıp ölçerim gibi bir fikir gelmesin, bizim yöntemimiz çok daha temel, çok daha bilimsel bir yaklaşım olacak. Haydi, olayı somut bir örnekle başlatalım. Her yazılımcının mutlaka karşılaştığı bir durumdasınız. Bir problemi çözmek için iki farklı yol buldunuz, iki ayrı fonksiyon yazdınız ve ikisi de doğru sonucu veriyor. Belki biri daha kısa, belki diğeri daha şık görünüyor ama asıl can alıcı soru şu. Performans söz konusu olduğunda bu ikisinden hangisi gerçekten daha iyi? Bu kararı nasıl vereceğiz? Şimdi ilk aklımıza gelen şey ikisini de çalıştırıp sürelerini karşılaştırmak olurdu, değil mi? Ama bu, inanın bana, oldukça yanıltıcı bir yöntem. Neden mi? Çünkü bir kod parçasının çalışma süresi, o an kullandığınız bilgisayarın gücüne, belleğinin ne kadar meşgul olduğuna, hatta arka planda çalışan bir antivirüs taramasına göre bile değişebilir. Benim son model bilgisayarımda yarım saniyede biten bir işlem sizin makinenizde 5 saniye sürebilir. O zaman hangisi doğru? İşte bu yüzden bize donanımdan, o anki koşullardan tamamen bağımsız, evrensel bir ölçüm birimi, ortak bir dil gerekiyor.
Peki, bu evrensel dile giden yolda neler öğreneceğiz? İşte yol haritamız. Önce performansı ölçmek derken neyi kastettiğimizi netleştireceğiz. Ardından bir algoritmanın karakterini anlamak için kullandığımız 3 temel senaryoyu, yani en iyi, ortalama ve en kötü durumları inceleyeceğiz. Sonrasında bu senaryoları matematiksel olarak ifade etmemizi sağlayan asimptotik gösterimlere giriş yapacağız. Tabii ki en popüleri olan büyük O'ya özel bir parantez açacağız ve son olarak omega ve teta ile resmin bütününü tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım.
İlk ve en önemli kuralımız şu: bir algoritmanın performansı sabit bir değer değildir. Performans, kendisine verilen girdinin boyutuna ve yapısına göre değişir. Şöyle düşünün, 10 kişilik bir isim listesinde birini aramakla 1 milyon kullanıcısı olan bir veri tabanında arama yapmak aynı şey olabilir mi? Tabii ki hayır. İşte bu yüzden biz bu kod kaç saniye sürdü sorusuyla değil, girdi boyutu arttıkça yapılması gereken iş miktarı nasıl artıyor sorusuyla ilgileniriz. Bizim odaklandığımız şey bu artışın karakteri, yani karmaşıklığı. İşte bu yaklaşımın akademik adı zaman karmaşıklığı analizi. Amacımız bu kod 3 milisaniyede çalıştı gibi anlık ve değişken bir sonuç bulmak değil. Bizim asıl merak ettiğimiz şey şu: girdiğimiz veri sayısı 10 katına çıktığında işlem süresi de mi 10 katına çıkıyor, yoksa 100 katına mı fırlıyor ya da belki de hiç değişmiyor mu? İşte biz bu büyüme oranını, bu eğilimi analiz ediyoruz çünkü bir sistemin milyonlarca kullanıcıya hizmet verip veremeyeceğini belirleyen şey tam olarak budur.
Peki bu büyüme oranını nasıl inceleyeceğiz? Bir algoritma her zaman aynı şekilde davranmaz. Tıpkı bir arabanın şehir içinde, otobanda ya da yokuş yukarı farklı yakıt tüketmesi gibi, algoritmaların da performansı karşılaştığı veriye göre değişir. İşte bu yüzden bir algoritmanın tam karakter analizini yapabilmek için onu üç farklı senaryoda ele alırız. Bu onun güçlü ve zayıf yanlarını anlamamızı sağlar.
İşte analizimizin üç temel taşı. En iyi durum, ortalama durum ve en kötü durum. Şimdi gelin bu üç senaryonun ne anlama geldiğini çok basit bir örnekle, bir dizi içindeki elemanı baştan sona tek tek aradığımız doğrusal arama algoritmasıyla somutlaştıralım.
En iyi durum, yani best case, şansın tamamen bizden yana olduğu, her şeyin yolunda gittiği o mükemmel andır. Algoritma, mümkün olan en az işi yaparak sonuca ulaşır. Örneğimize dönelim. Diyelim ki 1000 elemanlık bir listeniz var ve bir ismi arıyorsunuz. Eğer aradığınız isim listenin ilk sırasındaysa ne olur? Harika, sadece tek bir karşılaştırma yaparsınız ve işlem biter. İşte bu algoritmanın en iyi durum performansıdır.
Ortalama durum adından da anlaşılabileceği gibi gerçek hayatta en sık karşılaşmayı beklediğimiz senaryodur. Yani ne ilk denemede bulacak kadar şanslıyız, ne de sonuna kadar arayacak kadar şanssız. Tüm olası ihtimalleri düşündüğümüzde algoritmanın ortalama olarak nasıl davranacağını bize gösterir. 1000 elemanlık liste örneğimizde aradığımız ismin muhtemelen listenin ortalarında bir yerlerde olmasını bekleriz. Bu da yaklaşık 500 karşılaştırma yapmamız anlamına gelir.
Ve geldik en önemlisine, profesyonel yazılım geliştirmede en çok üzerinde durduğumuz senaryoya, en kötü durum yani worst case. Bu, algoritmanın en çok zorlandığı, en fazla kaynak tükettiği, en çok işlem yaptığı andır. Bunu bir köprü inşa eden mühendis gibi düşünün. Bir mühendis köprüsünü sakin güneşli bir güne göre tasarlamaz. Olası en şiddetli fırtınayı, en büyük depremi, en ağır trafik yükünü hesaba katar. Biz yazılımcılar da sistemlerimizi en kötü senaryoya göre tasarlamalıyız. Kullanıcı sayısı patladığında, veri tabanı en yoğun anını yaşadığında bile sistemimizin ayakta kalacağından emin olmak isteriz. Doğrusal aramada en kötü durum ne olur? Ya aradığımız eleman listenin en sonundadır ya da daha kötüsü listede hiç yoktur. Her iki durumda da o 1000 elemanın hepsini tek tek kontrol etmek zorunda kalırız.
Şimdi bu en iyi, ortalama ve en kötü durumları herkesin anlayabileceği donanımdan bağımsız, evrensel bir dille ifade etmemiz gerekiyor. İşte bu dilin adı asimptotik gösterimler. Biliyorum kulağa biraz korkutucu geliyor ama temel mantığı aslında çok basit. Girdi boyutu çok ama çok büyüdüğünde, yani teorik olarak sonsuza yaklaştığında bir algoritmanın performans eğrisinin nasıl bir şekil aldığını inceliyoruz. Çünkü küçük sayılarla çalışırken çoğu algoritma hızlıdır. Asıl karakterleri milyonlarca veriyi işlerken ortaya çıkar.
İşte bu dilin üç temel harfi karşınızda. Büyük O bize bir üst sınır, yani bir tavan çizer. Der ki performans bundan daha kötü olamaz. Büyük Omega bir alt sınır, yani bir taban belirler. O da der ki performans bundan daha iyi olamaz. Büyük Teta ise en keskin olanıdır. Tavan ve taban aynı olduğunda kullanılır ve performans tam olarak bu aralıkta der. Şimdi endüstride neredeyse standart haline gelmiş olan en önemlisiyle büyük O ile başlayalım. Büyük O notasyonu bir yazılımcı olarak kariyeriniz boyunca en sık karşılaşacağınız kavramlardan biri. Teknik mülakatların vazgeçilmez sorusudur, tecrübeli mühendislerin dilinden düşmez. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü büyük O bize bir algoritmanın en kötü durumda nasıl davranacağına dair bir garanti verir. Yani o inşa ettiğimiz köprünün en şiddetli fırtınaya ne kadar dayanacağını söyler. Bu kullanıcılarımıza verdiğimiz bir performans sözüdür. İşte bu cümle Büyük O'nun bütün felsefesini özetliyor. Bu gösterim bize algoritmanın büyüme hızının tavanını, yani üst limitini söyler. Girdi verisi ne kadar artarsa artsın, işler ne kadar sarpa sararsa sarsın, bu algoritmanın çalışma süresi şu matematiksel fonksiyonun büyüme hızını asla geçmeyecek garantisini verir. Bu bizim performans sigortamızdır. Hadi bunu biraz daha somutlaştıralım. Elinizde n tane eleman olan bir liste var ve bu listedeki her elemanı tek tek ziyaret etmeniz gerekiyor. Bu genellikle tek bir döngü anlamına gelir. Yapacağınız işlem sayısı n ile doğru orantılıdır. İşte buna O(n) deriz. Peki ya listenin her bir elemanı için listenin tamamını bir kez daha gezmeniz gerekseydi? Yani iç içe iki döngü. O zaman işlem sayısı kabaca n çarpı n, yani n kare olurdu. Buna da O(n kare deriz. Şimdi düşünün, n 10 iken aradaki fark çok değil ama n 1 milyon olduğunda O n kare algoritması inanılmaz yavaşlar. İşte büyük O bize bu tavanı göstererek ölçeklenebilir, yani büyümeye dayanıklı sistemler kurmamıza rehberlik eder. Büyük O ile performansın tavanını, yani en kötü senaryoyu öğrendik. Köprümüzün dayanacağı en şiddetli fırtınayı gördük. Peki ya taban? Yani algoritmanın en şanslı olduğu anda bile en az ne kadar çalışması gerektiği? İşte bu noktada resmin tamamını görmek için diğer iki gösterim omega ve teta devreye giriyor. Bu karşılaştırma aradaki farkı netleştiriyor. Büyük O, en kötü ihtimalle performans bu kadar yavaşlar derken, büyük Omega, omega, en iyi ihtimalle bile performans bundan daha hızlı olamaz der. Yani omega, en iyi durum için bir alt sınır çizer. Aradığınız elemanı ilk denemede bulsanız bile, algoritmanın doğası gereği yapması gereken minimum bir iş vardır. İşte omega bize bu minimum eforu gösterir.
Ve son olarak büyük teta, teta. Bu en net, en kesin ifadedir. Eğer bir algoritmanın tavanı büyük O ile tabanı büyük omega aynı büyüme hızına sahipse, yani algoritma en şanslı anında da en şanssız anında da benzer şekilde ölçekleniyorsa, o zaman büyük teta kullanırız. Bu ne olursa olsun bu algoritmanın büyüme hızı tam olarak budur diyebildiğimiz anlamına gelir. Performansın çok öngörülebilir olduğunu, sürprizlere yer olmadığını gösterir. Harika. Gelin tüm öğrendiklerimizi bir toparlayalım. Bugünün en önemli çıkarımı şu. Kodun verimliliği kronometreyle değil, girdi boyutu arttıkça nasıl davrandığını gösteren senaryolarla ölçülür. Bu analizi yaparken de en iyi, ortalama ve en kötü durumları birer araç olarak kullanırız. Bu senaryoları evrensel bir dille ifade etmemizi sağlayan matematiksel araçlara ise asimptotik gösterimler diyoruz. Büyük O, omega ve teta. Ve asla unutmayın, milyonlarca kullanıcıya hizmet verecek sağlam ve güvenilir sistemler kurmanın anahtarı genellikle büyük O ile ifade ettiğimiz en kötü durum analizini doğru yapmaktan geçer. Ve şimdi bu öğrendiklerimizi pratiğe dökmeniz için size küçük bir ödev bırakıyorum. Bir sonraki sefere kod yazarken klavyenin başında bir anlığına durun ve kendinize şunu sorun. Bu yazdığım fonksiyonun başına gelebilecek en kötü şey ne? Birisi buna boş bir liste verirse ne olur? Ya 1 milyon elemanlık bir veriyle çalışması gerekirse? Bu en kötü durumlarda sistemim nasıl tepki verir? İşte bu soruları sormaya başladığınız an sadece kod yazan bir insan olmaktan çıkıp bilinçli bir mühendis gibi düşünmeye, çok daha iyi bir geliştirici olmaya başladığınız andır.